Üçüncü dalga kahve nedir? Birinci dalga ve ikinci dalga ile aralarındaki farklar nelerdir? Üçüncü dalga kahve üreticisini zanaatkar, üretimini ise zanaat olarak tanımlayan bir kahve hareketidir. Buna göre hasat edilen çekirdekten kavurma ve demleme işlemine kadar tüm süreçlerinde kahve kaliteli şarap ile aynı saygıyı görür. Tabii ki üçüncü dalganın önemini anlamak için kahvede birinci ve ikinci dalga hareketlerine de bakmak gerekiyor. Birinci, ikinci ve üçüncü dalgadan geçişler her zaman fark edilmese de her birinin başlı başına belirleyici özellikleri bulunur. Birinci dalga katlanarak artan kahve tüketimi, ikinci dalga özel kahvenin tanımı ve keyfi, üçüncü dalga menşei ve üretim yöntemlerine göre kahve satın alma. Birinci dalganın tarihçesi. İlk dalga kahvenin kökleri, girişimcilerinin hem uygun fiyatlı hem de içmeye hazır bir kahve pazarı olarak gördükleri 1800'lere kadar uzanır. Bu ilk dalga rahatlığı ve seri üretimi teşvik ederken lezzet ve kaliteden ödün verdiği için çokça eleştirildi. Kitlesel olarak pazarlanan demlenmenin kalitesi hoş karşılanmasa da işleme, paketleme ve pazarlamada sağladığı yeniliklerle kahve endüstrisinin geleceğe hızla ilerlemesine izin verecekti. İkinci dalga kahvenin tarihçesi. İkinci dalgaya geçişteki itici güçlerden biri ilk dalga altında pazarlanan kötü kahveye verilen tepkiydi. Tüketiciler kahvelerinin kökenini bilmek ve artık özel kahve çekirdeklerinin benzersiz kavurma tarzlarını anlamak istediklerini ifade ettiler. Bu bilgi kahvenin keyfine sadece bir içecek olarak değil, bir deneyim olarak eklendi. Kahve sözlüğümüz ikinci dalga ile değişmeye başladı. Espresso, latte ve French press gibi kelimeler özel kahve sevenler arasında yaygın hale geldi. Artık kahve firmaları tüketicileri en sevdikleri kahve içeceğini içmeleri için bir mağazaya çekerek kahve mağazacılığını büyük bir iş oluşumu haline getirmişti. Üçüncü dalga kahvenin tarihçesi. Üçüncü dalga terimi nispeten yenidir. Bu nedenle konuşulacak çok fazla tarih yoktur. Terimin kullanımı 2002 yılında Trish Rothgeb'in yazdığı bir makaleyle başladı. Roasters Guild yayını The Flame Keeper'da yayınlanan makalede Rothgeb, 3 kahve hareketini dalgalar olarak tanımladı. Bu tanımlamanın ardından hareketi temsil eden ana akım terimi 3. dalga oldu. 3. kahve dalgası, kahvenin kendisinin karakteriyle ilgilenen kahve severler tarafından inşa edilir. Aslında bu hareket daha çok kötü kahveye ve kötü kahvenin teşvik edilme biçimine karşı bir tepkidir. İlk dalgada kahve tüketicisi harekete öncülük etti. Her şey ulusal ölçekte kitlelerin kullanımına açıktı. İkinci dalgada kahve daha iyiydi ancak deneyim pazarlamak itici güçtü. Üçüncü dalga ile üretim ve pazarlama arka planda kaldı ve merkez olarak ürün sahneye çıktı.
Üçüncü dalga birçok yönden bir tepkidir. İyi kahveye doğru bir hareket olduğu kadar kötü kahveye bir cevaptır. Kahve endüstrisindeki yeni bir şeffaflık vurgusuyla tüketiciler en sevdikleri kahvenin mirasını hasat edildiği çiftliğe kadar izleyebilir. Toprak, yükseklik ve işleme yöntemi ayırt edici önlemler, faktörler haline gelir. Üçüncü dalga ile ilişkili kavurucuların ve kahve dükkanlarının çoğu bağımsız olarak sahip olunan ve işletilen küçük işletmelerdir. Kendi bünyesinde çekirdek kavuran kavurucular, nitelikli kahveyi seven ve bu kahveyi topluluklarıyla paylaşmak için bir iş kuran girişimcileri temsil eder. Mornin, 3. dalga hareketine bağlı olarak ürünün merkezde olduğu bir anlayışla taze kavurduğu kahveleri sizlere ulaştırmaya devam ediyor.